Ay bebek ağlıyor Melisa. Yiğit bebek ağlıyor, çabuk. Mamasını getir, çok ağlıyor. Bak bak nasıl ağlıyor. Em aşkım, em biberonunu emzini de geçsin ağlaman, tamam mı? Hah, akıllı oğlum benim. Aa bak bak nasıl da tatlı tatlı emiyor. Şurada emziğin. Aa atıyor bak bak. İstemiyor Melisa. Mama ver, bir şeyler ver, su ver. Hah, aferin benim oğluma. İç bakayım suyunu. Hmm, bu mamanı iç aşkım. Aa işte onu da istemedi. Ay, saçlarını mı tara diyor. Hayır diyor. Hayır iste, istemem diyor. Aa ne istiyor? Ha, süt istiyormuş. Aa, onu da istemem diyor.
Aa! Dur bir dakika bak bak.
Aa, sil ağzını yüzünü, belki onu istiyordu. Onu da, aa, onu da istemiyor. Hadi bakalım mamanı ye. Mamanı yemeden kalkma. Aa, yürüyemezsin sen. Seni şaşkın emeklersin anca sen. Hayır kaçma. Mamanı yemen lazım.
Bak yemek yemek vereceğim. Aa, oyuncağa bak. Aa.
Aa, onu da istemiyor. Onu da istemiyor. Melisa bu bebek ne istiyor? Aa, çok sinirli bir bebek bu. Aa, emziğini ver bence. Aa, onu da istemiyor Melisa. Ha, sütünü ver, sütünü. Bence süt istiyor. Ha, süt istiyor, süt ablası. Bak ablası süt istiyor. Aa, onu da istemiyor. Aa, ne istiyor bu bebek?
Ağzını sür.
Sil ağzını ablası, sil sil. Ne istiyorsun? Aa, ağlıyor bak bak ağlıyor.
Diyor.
Su istiyormuş. Evet diyor, onu da istemiyor Melisa.
Hadi uçak geliyor yapalım.
Uçak geliyor mu yapacaksın?
Uçak geliyor.
Aa, kaçıyor uçak geliyor deyince. Aa, nereye gidiyorsun? Gel buraya, daha mamanı yemedin. Şaş. Aa, bebek firarda. Melisa bebek firarda kaçtı.
Gel buraya. Bak sana ne vereceğim.
Aa, bebek firarda, Melisa kaçtı. Yakala o bebeği de getir, mamasını yedirelim.
Bak ne vereceğim sana.
Aa, bebek geldi buraya, geldi. Yat bakayım yatağına seni şaşkın bebek. Yat bakalım yatağına.
Ne vereceğim?
Aa, dişlerin kaşınması için sana dişlik getirmiş Melisa ablan. Yat bakalım seni şaşkın bebek. Ağlamak yok artık, tamam mı? Artık ağlamayacaksın. Nenni yapacaksın, tamam mı? Ha, ağlıyor yine. İstemiyor musun? Kaşı dişlerini, kaşı. Böyle böyle yap, tamam mı dişlerine? Böyle böyle yap dişlerine, tamam mı?
Ne istiyorsun bebek sen?
Ay, ay.
Ay.
<laughs> Sen ne istiyorsun bebek?
Ne istiyorsun sen?
Kıpır kıpırsın sen.
Ne?
Nereye gideceksin?
Aa.
Bakın bebek gel buraya. Bakalım şu yatağına. Yat bakalım, daha nenni bebe yapacaksın. Yat bakayım. Yat bakayım yatağına. Hah, aferin.
Bezini değiştirelim hadi.
Hadi şimdi bezini değiştireceksin, tamam mı Melisa ablası? Aa, aa gidiyor, kaçıyor yine. Bak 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 yine kaçıyor bak. Bak bezini de değiştirtmeyecekmiş. Altına kaka yapmış, ondan ağlıyor.
Çoraplarını hadi bak.
Onu da istemez ki. Bu bebek çok şaşkın. Hiçbir şey istemiyor.
Bak gel bir şey ver.
Melisa hep kaçıyor, gördün mü?
Bir şey vermeyeceğim, yat yatağına.
Yap bakalım yatağını. Yat. Aferin. Hadi ağzına da emziğini al.
Örtünü de ört.
Örtünü de ört bakayım. Hı. Evet bebekler örtü örter.
Hadi bakalım çorabıza gideceğiz. Otur bakalım.
Aa, ne kadar yaramaz bir bebek oldu bu böyle. Aa, yaramaz.
Ne istiyorsun?
Yaramaz ya bu çocuk.
Ne istiyorsun?
Süt, süt. Ablası süt.
Al bakalım.
Aa, ne istiyormuş? Süt de mi istemiyor?
Emzik istiyor musun?
Aa, emzik istiyor bence ablası. Emzik ver.
Oh.
Aa, onu da istemiyor.
Bak buna diş kaşıma derler. Tamam. Sen bak.
Aa, ağlıyor Melisa. Bir şeyler yap. Bebek ağlıyor. Aa, onu da istemiyor. Aa, ben buldum. Ne istediğini ben buldum. Bence bunu istiyor. Aa, bunu da mı istemiyorsun? Aa, o zaman ben de ağzını yüzünü sileceğim. Senin Melisa ablanı öyle yapmıştık. Aa, onu da istemiyor.
İstiyor musun mısır?
Hayır, bebek mısır yemez. Seni şaşkın Melisa. Bebek ne istiyorsun sen? Aa, sütünü istiyor, sütünü. Anne sütü istiyor. Anne sütü, anne sütü, anne sütü. Aa, e yapıyor sütü. İstemiyor. Aa.
Minnacık bir şey deneyecek misin?
O ne? Hayır, onu istemem.
Kahve.
Seni şaşkın Melisa, bebek kahve mi yer hiç? Bebek yeter artık ağlama, hadi yat uyu. Yoksa sana mama yediririm.
Tamam yaptık. Örtünü de. Hop.
Örtüsünü de ört ablası. Aa.
Tamam örtüsü mü yatacağım? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Süt. Abla süt istiyor. Aa. Hem süt diyor hem istemiyor. Aa.
Ne yapmamı istiyorsun? Mama. Mama tamam. Ay. Mama geliyor o zaman. Bak küçücük bak. Bak bak.
Ay.
Ay mama demiştin.
E ne istiyor bu çocuk? Süt mü? Aa, sana süt. Al sana şaşkın, al. Al sana süt.
Bak. Aa kaçıyor yine.
Aa, gel buraya, kaçamazsın seni şaşkın bebek. <laughs> Bacağından yakaladım. <laughs>